Koko sahile gidelim. Koşalım mı? Hazır mısın? Kral ne yapıyorsun kral? Churchill içelim. Başladı. Arkadaşlar günaydın. Kardiyo yapana kadar daha ayılamadım. Ayılamıyorum da. Şöyle biraz temiz hava alalım. Sonra da sahile iniyoruz Koko ile kardiyo yapmaya. Saat şu an 7.30. Koko da bizi bekliyor. Koko doğru mudur? Beni mi bekliyorsun? Gidelim mi? Koşalım mı? Çıkalım mı? Bu çocuk. Hazır mı koşmaya? Yağ oranımız düşük arkadaşlar. Sadece suluyuz. O da günlük 800 gram baldo tükettiğimiz için, birkaç gün antrenmanı aksattığımız için, bundan sonraki süreç 11,5 hafta kaldığı için de tabii ki daha sert ve daha su atmaya yönelik olacak. Biraz daha düşük karbonhidrat olacak. Şu an için form kötü değil. Yani 11 hafta iyi bir süre toparlayabilmek için. Bu ara vakum egzersizlerini de arttırdım biraz. Çok geçmeden kardiyoya gidelim, sonra ofise geçeceğim. Çok fazla iş var. Kardiyoda görüşürüz. Şşt, Koko, hayır hayır. Bizimki eder abi. <laughs> Koko, aferin, aferin kızıma. Hayır, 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 şşt, hayır. O dişi değil mi abi? O yüzden kavga yapıyor. Hayır, hayır. Koko, tamam kızım. Hadi arabaya bin sen. Sen değil lan, sen değil lan. <laughs> O benim arabam. <laughs> Hadi bakalım in aşağı. Hop, geç yerine. Havlıyor hep. Nasıl yer seni yer. Seni yer sıçmaz. Öyle yer seni. Anladın? <laughs> Seni böyle bir yer hop yapar. Aferin Koko'ya.
Gene mi kapatamadık lan? Hadi Kokoş, gidiyoruz oğlum. Evet arkadaşlar, bu sokakta yeni tanıştım ben. Bu evle tanışmaya geldim. Tanıştık, birbirimizden hoşlandık. O zaman ben dedim sana çıkayım. O da çık dedi. Ben de bu eve çıktım. Bu eve yeni taşındım. Ofisi büyütüyorduk demiştim. Mahallede hiç kimseyi tanımıyorum. Daha dakika bir gol bir oldu. Yani geçen geldim. Park yeri yok gerçekten. Hiçbir sokakta park yeri yok yaşadığım yerde. Arabayı da kaldırıma park etmek zorunda kalıyorum. Çünkü gerçekten başka sokaklara da baksanız, ana yola da çıksanız yok. Yer bulamıyorsun. Özellikle büyük arabaya hiç yer bulamıyorsun. Biz de kaldırıma bırakıyorduk arabayı park için. Yan apartmanın kaldırımı boş oluyor genelde. Oraya bırakıyorum ama şöyle bir şey oldu. Sıfır bırakmaya çalışıyorum ki yola engel olmayayım diye. Çıkarken direksiyonu çevirirken falan böyle teker oradaki duvara sürtüyor ve çok hafif şu kadar bir parça oranın üstünde süs olarak yapılmış kiremitler var. Onun bir tarafını kırıyor. Tabii bundan haberim yok çünkü göremem orada küçücük bir parçayı kırıldığını. Ne ses çıkıyor ne bir şey. Öyle devam ediyor. Birkaç gün sonra apartman fotoğrafını çekmiş arabanın, imza toplamış, belediyeye vereceklermiş de o kaldırıma bir daha kimse araba park edemesin diye gibisinden zabıtaya haber vermişler. Sonra apartmandan bir tane abla sağ olsun haber veriyor bana. İşte oğlum böyle böyle diye. Ben de dedim ablacığım bunu bana söyleseydiniz ya dedim, masrafı neyse öderdim. Niye böyle bir şeye giriştiniz falan. Benim haberim yok dedi. Derken yöneticisiyle görüştüm falan. Daha dakika bir gol bir. Öyle saçma bir şeyle karşılaştım. Genelde beni buluyor bunlar. Gerçekten çekiyor beni. Aa, mahallede de ilk defa bugün bu abiyle tanıştım. O da bu kamp işleriyle, av işleriyle falan uğraşıyor. İlk tanışmam oldu <laughs> yani. O yüzden şu an sokaktan bir kişiyi tanımış oldum. Sevindim. Daha önceki sokağımda herkes beni tanıyordu ama sokakta fazla zaman geçiremiyorum. O evi yatmadan yatmaya kullanıyorum çünkü. Sabah ofis, akşam ofisten çık gel yat. Sadece böyle oluyor. Bakalım, umarım evde de vakit geçireceğim zamanlar gelir. Koko gelir değil mi lan? Ne olur gelir de lan bana. Hop. Bekle beni.
Start workout. Workout paused. Workout resumed.
Hadi Koko fırla. Koş. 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 Gel buraya. Koşalım mı? Koşalım mı? Koş. Koş. Evet arkadaşlar, Koko ile geldiğim her kardiyo HIIT kardiyo oluyor. 1 dakika koşu, 2 dakika Koko'yu geri çağırma, 1 dakika hızlı yürüyüş. Koş. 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 Koş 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 koş. Arkadaşlar kirpi ölmüş bir tane. Herhalde araba ezdi herhalde.
Şşt, yürü. Hemen sürün ya. Nerede bok görsen sürün ya. Yavaş. Bekle kızım. Gülşah 3 tane gül kopardı. Şöyle. İkisi açılmamış. Evde açılsın suya koyuyoruz. Evde açılıyorlar. Yoruldun mu lan? Ha? <laughs> Yoruldun mu? Evet, toplamda 1 saat oldu işte hemen hemen. 5.3 kilometre. 234 kalori yaktığımı gösteriyor ama böyle bir şeyin imkanı yok arkadaşlar. Çok daha fazlasını yakmışımdır.
Workout paused.
Birazcık nabız aralığımız düşük olabilir. Bir koşup bir durduğumuz için ondan dolayı böyle diyor olabilir. Egzersiz yaptık kardeşim.
Workout ended.
Yani kardiyomuzu yaptık. Şimdi ofise geçiyorum. Pilavımı yapacağım. Yemeklerim gelmiştir. Kahvaltımızı yaptıktan sonra öğünlerimi yapacağım. Çalışmaya başlayacağım ve sonra antrenman var. Uykum mu geldi? Yoruldun mu lan sen? Hemen yoruldu bu çocuk ya. Çok sıcak hava ve yapış yapış olacağımız günler geldi arkadaşlar. Yok, gel bakalım. Bugün 700 gram pirinç yiyeceğim. 100 gram da rice cream yiyorum günlük. Ona da 100 gram ayırdım. Şöyle göstereyim. Şurada 1-2 yemek kaşığı kadar zeytinyağımız var. Bu ısınıyor. Hemen pirincimizi yıkayalım. Tam olarak pirincin hizasına kadar da su koyuyorum arkadaşlar. Yaklaşık burası da 800 milim yapıyor. Yani tam şuraya kadar. Evet, bir tek tuzu kaldı. Tuzu da bir tartalım. Hassas terazimiz yoksa arkadaşlar, burada bu terazilerde de gramı nasıl ölçersin? Üzerine koydun. Kaç gram? 77. 77 gramın üzerine sayacaksın. 3, 4 gram oldu. 3 oradan 4 buradan 7, 8, 77, 83, 84 gram. Yani bu sadece pilavın tuzu bu arada. Bu cihazın en sevdiğim yanı arkadaşlar, eğer ayarı tutturursanız hiç lapa yapmıyor. Akşamdan kurup sabah 7'de pilavı yap diyorsun. Saat 7'de pilavını yapıyor. 20 dakikada bırakıyor. Yani zaman ayarı var. Çok güzel. Gerçekten memnunum. Reklam yapmıyorum bu arada. Her gün kullandığım cihaz zaten birçoğunuz görüyorsunuzdur. O yüzden pilav önemli. Çok fazla yiyorsunuz gün içinde. Haliyle lezzetli olması gerekiyor. Bundan dolayı da bu cihazdan çok memnunum. Soranlar markası ne markası ne, Fakir Cuisiner diye geçiyor. Basınçlı pişirici diye geçiyor. Şu an bu modelden var mı bilmiyorum. Ama memnunum ve bunu samimiyetle söylüyorum. Uzun zamandır bunu kullanıyorum. Sadece pilavımı, etim eğer dışarıdan yemeğim gelmiyorsa evde kendim pişirirken de 1 kilo kıyma veya 1 kilo kuşbaşı soteyi sebzelerle içine koyuyorum. Yarım saat 40 dakikada müthiş bir lezzetli lokum gibi et veriyor size. Öneririm.
Probiyotik arkadaşlar. Her gün bir tane kullandığım multivitaminler şurada 2 haftalık diziyorum. Kafam rahat olsun diye, çünkü yoğunluktan unutabiliyorum. Ama bu şekilde bu bittiğinde ikisini bir daha dizdiğimde ayda 2 kere dizmem yeterli oluyor. Bu şekilde supplementlar burada. Pilavım oldu. Şimdi pilavımı alacağım. Tabağa alalım pilavımızı. Burada tabak yıkamıştık. Ama önce etleri ısıtalım. Bu arada pilavı görüyorsunuz arkadaşlar. Müthiş bir şekilde lapa değil. Gayet tane tane. Bu bizim kahvaltımız. Bundan sonra gün içinde burada 2-3 öğünüm daha var. Onları da gün içinde kullanacağız. Isıtmasını kapatıyorum. Ben yemeği mikrodalgada ısıtacağım. Ekstra sıcak tutmasına gerek yok. Ve kahvaltımız şöyle şu an hazır. Şunu bir gömeyim ben. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yaptık? Kısa bir özet geçelim. Kardiyomuzu yaptık. Şimdi bilgisayar başına geçeceğim. Dönmem gereken çok fazla öğrenci var. Onların programlarına bakacağım. Bir öğün daha yapacağım ve ondan sonra spor salonuna geçeceğim. Salonda antrenmandan sonra tekrardan buraya gelip bilgisayar başına geçip program yapmaya devam edeceğim. Günümün çoğu bu şekilde geçiyor. Çünkü şu an Türkiye Şampiyonası'na az kaldı. O plan değişimleri var. Definasyon sürecine geçiyor yarışmacılar. Onların planları gönderiliyor. Yeni paket alan uzaktan eğitim öğrencileri, mevcut devam eden uzaktan eğitim öğrencilerin plan yenilemeleri, değişim görseli yükleyen öğrenciler, onların raporlarını kontrol edip göndermek, aynı zamanda soru cevap alanı, böyle çok fazla alan var. Yetişemiyoruz hiçbirine. Hem ekip hem ben burada ciddi anlamda efor sarf ediyoruz. Durum bu. O yüzden çok yoğun geçiyor günlerimiz ve aynı zamanda yarış hazırlığı da devam ediyor. Sabah kardiyolara gitmekten gerçekten keyif alıyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Bugün yaptığım her adım, attığım her adım, yaptığım her kardiyo benim hedefime beni biraz daha yaklaştırıyor ve bunu yapmadığımda gerçekten kendimi rahatsız hissediyorum. Yarışta eminim ki derece alamadığım zaman bunlardan kaynaklı olacağını düşünüp vicdan yapacağım. O yüzden ben bugün elimden geleni yapmalıyım ki bu kadar yoğunluğun arasında dahi kardiyomu ve antrenmanımı aksatmamaya çalışıyorum ki bu kötü bir şey. Neden? Çünkü yarış hazırlığında %100 kendini ona vermen gerekirken işimi de devam ettirmem gerekiyor. Bundan dolayı %100 kendimi odaklayıp ilerleyemiyorum ve bunun sebebi işimi yapmam gerekiyor. Tek bu işle uğraşıyorum ve benim esas işim bu. Bundan dolayı vücut geliştirme, yarışmalar benim evet şimdiye kadarki hayallerimdi, amacımdı ama şimdi bunlar benim için daha çok bir araç haline geldi ve bunu iyi yapabilmenin tek yolu iki ipi aynı anda tutmak değildir. Bunu ya tek bunu tutacaksın ya bunu. İkisini aynı anda tuttuğunuzda başarı oranı biraz düşüyor. O yüzden vücut geliştirme tam fokus, yani %100 odaklanmanız gereken bir alan ve burada da başarılı olabilmek için buna ihtiyacım var. Şu işleri yoluna sokup biraz daha rahatladığım zaman, ikinci mobil uygulamamız çıktığı zaman sanırım bu işi %80, %90 odaklanarak O oranlara çıkartabileceğim. İnşallah diyorum. Emin olmamakla <laughs> beraber inşallah diyorum. Ve işte bu çocuk geldi burada gördüğünüz gibi. Kardeşim merhabalar. Mobil uygulamadan telefon çaldı. Efendim, aleykümselam. Kim yönlendirdi? Baki, soyadı ne? Sorun değil. Benim kim olduğumu biliyor musun? Heh, tanıyor musun beni? Onu sordum. Tamamdır. Sen bana WhatsApp'tan bir merhaba yaz. Yaş, boy, kilo bilgilerini gönder. Fotoğraflarını gönder. Ondan sonra konuşalım, olur mu? Tamamdır. Görüşürüz kardeşim. Onat merhaba kardeşim. Mobil uygulamadan paket aldığını gördüm. Fakat şöyle bir durum var. Elimde bir öğrenci sırası var. Bilgin olsun. Bugün ayın 31'i. Senin planlarını hazırlayıp sana geri dönmem ayın 15'ini bulacaktır. Haziran 15'ini. Bir, bir buçuk hafta kadar bekletebilirim seni. Neden diyeceksin? Şu an indirimden kaynaklı elimde 300 küsür öğrenci sırası var ve kişiye özel plan hazırladığımız için bunları hazırlamamız biraz zaman alacak. Senin planını tahmini olarak o tarihlerde en geç gönderebileceğim. Beklemek istemezsen direkt geri iade yapabilirim sana veya bekleyeceğim dersen ben yapman gerekenleri söyleyeyim. Ondan sonra sen kararını bana buradan bildirirsin. Be Green mobil uygulamada profilinde bulunan bütün bilgilerini güncelleyip fotoğraflarını yüklemen gerekiyor ve ben sana dönene kadar bildiklerinle spora devam etmen gerekiyor. Ben döndüğümde bütün planlarını hazırlayıp takibini yapmaya başlayacağım. Şimdilik sana söyleyeceklerim bu kadar. Hocam ben bekleyemem, acelem var dersen direkt kredi kartına geri iade yapabilirim. Bana buradan haber verirsen sevinirim kardeşim. Onat. Tamam. Enes Şahin. Enes merhaba. Yüksek yağ oranından düştük ve bunu toparlamanın yolu büyümektir. Yani kas kütlesi büyüyecek ve alttan geldiği için deriyi itecek. Derin ne kadar içi dolarsa o kadar genişleyecek ve ince gözükmeye başlayacak. Yoksa 130-140 kilodan düştüğünde derin çok kalın, alt tabakası böyle kalın kaldığında adelen hiçbir şekilde dışarıdan gözükmez. Yani derinin incelmesi bir yana, kas kütlen büyümedikçe o yumuşaklığı vücudundan atamazsın. Ya estetik operasyon olman gerekecek ya da kas kütleni büyütmen gerekecek demek istedim. Kalfların içinse dinlendir abi. Çok ağrın varsa kas gevşetici alabilirsin ama bunlar güzel hamlık ağrıları. 1-2 gün içinde geçecekler. Tamam Gökhan, 200'ün altına düşersek de bil ki bu bir amacı olduğu için ama şu an için bu cycle'da gidelim. Hocam sana verdiğim tarihe 4-5 gün kala yüklersen sevinirim. Oo, kendine buzlu şeyler hazırlıyorsun.
Buzlu kreatin.
Buzlu kreatin mi? Kokom. Lan, lan çocuk. Çocuk. Hadi yemek yiyelim. Gel buraya. Otur. Sakın yemeğe dalma, döverim. Yan tarafa geç. Geç yan tarafa. Hemen buz gibi bir içecek alalım.
FSH çıkacak mı? Biyokimyanın sonuçları çıkmamış çünkü. Onlar çıksın, gerekirse bir kere daha yapacağız. Hocam selamlar. Jinekomasti sorunum var demişsin. Bana bir fotoğraf at. Önce ne durumda olduğuna bir bakalım jinekomastinin. Onun haricinde omuz sakatlığını iyileşmiş. Bu güzel haber. Hasan, Doğukan'ın beslenme saatleri değişmiş. Yeni bir işe giriyor. Bundan dolayı beslenme saatlerinin ona uyumlu hale gelmesi lazım. Profilinde bu saatleri güncellettirdim. Beslenmedeki saatleri ona göre revize eder misin? Buna ne yazılır şimdi? Hı? Are you straight? Hı? Hı? Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Saat 2'ye geliyor. Yarım saat kaldı. Cemil salona doğru geçmeye başlamış. Ben de spor salonuna geçeceğim. Kargolarımız geldi. Burada avizeler var. Fizyoterapi bölümü için direnç lastiği, denge lastikleri falan var. Bunların kurulumu falan yapılacak avizelerin. Ben de şimdi hazırlığımı yapıp salona doğru geçiyorum. Güzel bir antrenman yapacağız. Salonda görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an spor salonuna geldim, giyindim. Güzel bir antrenman yapmayı planlıyorum. Ne bölge çalışacağıma içeride karar vereceğim. Büyük ihtimal göğüs olacak çünkü omuzumun biraz daha dinlenmeye ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir göğüs antrenmanı yapıp buradan da ofise doğru kaçacağım. Şimdilik böyle antrenmanda görüşürüz. Gülşah gitmiş. Nereye gitmiş? Evet arkadaşlar, salondayım. Cemil de burada. Çek çek. Kim daha iyi çekiyor bakalım, çek. Kameran olmasa bir hiçsin Cemil kardeş. <laughs> Kameran iş yapıyor Cemil kardeş. Arkadaşlar antrenmanımı yapacağım. Antrenmana odaklanacağım. Antrenmanı Cemil çeksin istedim. O yüzden Cemil'le salonda buluştuk. Şimdi vlogu Cemil'e devrediyorum. Sonrasında ben devralıp ofise geçiyorum. Yap. Evet arkadaşlar. Antrenman bitti. Şimdi vlog'dan devam ediyoruz. Kamera görevini Cemil'den alıyorum. Kardeşim seninle işim bitti. <laughs> Evet, şimdi güzel bir yemek yemem lazım. Cemil, bana vlog çekmeyi mi öğretiyorsun kardeşim? Kendini mi çek diyorsun? Kardeşim kolay gelsin. Eyvallah. Evet, post çalışmadık. Çok fazla terleyip üzerimizde kuruduğu için ve ben çok çıt kırıldım biri oldum. Ya bu ne ya? Yemin ediyorum bir kız gibi her gün sakatlanıyorum. Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Hiç de mızmız biri değilim. Öyle kemküm de yapmam. Ama ne sinir bozucu bir durum. Bildiğin gibi değil. Uf, neyse, hadi yemeğe geçelim.
Evet, balkon masası geldi. Burada temizleyici bir sprey var. Özellikle ayakkabılarda çok başarılıymış. Avizeymiş bu da. Burada direnç lastikleri geldi. Fizyoterapi odası için. Basıyorsun. Burada da tahmin ediyorum ki limon sıkacağı var. Her gün günde 2-3 Churchill içtiğimiz için kişi başı limon çok sıktığımız bir şey arkadaşlar gün içinde. Haliyle pratik bir limon sıkacağına ihtiyacımız var. Bu arada bu limon sıkacağı çok başarılı. Hiçbir şekilde limonun içinde sıvı bırakmıyor. Çekirdeklerini içinde ayırıyor ve sıktığınızda gerçekten bütün limonu kullanabiliyorsunuz. Biz bayağı beğendik. Bu ikinci alışımız. Hem ofise hem eve aldık şimdi de. Başarılı. Trendyol'da var. Bakalım burada ne var? Tam boy omurga iskeleti. Ha, fizyoterapi odası için. Güzel. Burada bir kettle var arkadaşlar. Evin kettle'ı. Sırada avizelerim var. Buranın avizesiymiş. Bunu ben takarım ya. Evet, burada da fizyoterapi odasıyla bu araya aldığım avizeler var o zaman. Evet, 2 dakika seni bir kuralım. Oy oy oy, vazgeçtim şu an. Bir ön balkonda vardı bundan. Onu kurarken sinir <laughs> olmuştum. YouTube'dan videosunu açıp izlemiştim. Bunu kurarken gene sinirlerim bozulacak çünkü zor uğraştıran bir kurulumu var. Çok fazla aparatı parçası var. Vazgeçtim. Evet, dördüncü öğünü yapıyorum arkadaşlar. Bugünkü son öğünüm 700 gram baldo ve 4 öğün, 2 öğün hindi, 2 öğün kırmızı et yedik bugün. Yaklaşık olarak da şu kadar tuzumuz kaldı. 100 gram da rice cream'im var. Belki bugün yemeyebilirim onu. Saat geç oldu çünkü. Şu an için son öğünümüzdeyiz. Koko ile bir akşam yemeği yiyeceğiz. Burada bir leğen yaptım. Göründüğü üzere. Gençler kolay gelsin. Yerdeki boşluk ne?
Koko'nun çişini yapmasıyla ortadan kalktı.
Evet, yemeğimizi yedik. Bir çay yapıp bilgisayar başına geçiyorum. Bugün yine gece 12'ye kadar program yapmam lazım. Bir liste var elimde, bitmiyor. Her gün birkaç arkadaş daha kayıt yaptırıyor ve uzuyor sürekli. Bundan dolayı yani yeni eve çıktık, ofisi büyüttük ama ofiste gece 12'ye 1'e kadar kalıp yeni eve öyle geçiyoruz. Bir süre böyle gidecek gibi gözüküyor. Kardeşim iyi akşamlar, ne haber, nasılsın? Müsait misin? Bir iki soru soracağım sana. Şimdi planlarını yapıyorum. Şu anki beslenmen 3790 kalori. Gün içinde acıkıyor musun hiç? Şu an için planlarını gönderdim. Hatta şu an gönderiyorum. Bir dakika içinde sende olacak. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Var mı bana sormak istediğin bir şey?
Teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. Bu saatte aradınız, ilgilendiniz. Ben hani belki hocam beni tanırsınız, belki tanımazsınız.
Rica ederim. Tanıştık mı seninle o zaman?
Hocam hiç yüzle tanışmak nasip olmadı ama ben sizin adınızı hep Levent'ten duydum.
Oğlum tanışmadıysak seni nereden hatırlayacağım lan ben?
O da Hocam işte yüz yüze hiç tanışmak olmadı ama nasip olmadı. Yani fizik olarak
Tamam, poz çalışmasına geleceksin annenle beraber. O zaman tanışmış oluruz, fotoğraf çekiliriz. Bir sürü anımız olur, merak etme. Daha Türkiye Şampiyonası'nda backstage'de anılarımız olacak.
İnşallah hocam, inşallah. Annem sizi çok seviyor zaten. Yani anneme anlatıyorum yani. Annem zaten sizin videolarınızı görüyor. Onları da atıyor bana. Bak diyor işte bu adam bu şekilde yapıyor. Dedim anne zaten o adam çalıştırıyor beni.
Annene selam söyle. Ellerinden öperim. Sana da iyi akşamlar kardeşim. Planlarım 1-2 dakika sonra gelir.
Tamam hocam. Hayırlı akşamlar diliyorum. İyi günler hocam.
Sağ ol. Görüşürüz. İyi geceler.
Sağ olun hocam. İyi geceler.
Annesi ses kaydı atmıştı, hatırlıyor musun?
Hı.
O onun oğlu. Yarışmaya, poz çalışmasına gelmek istiyormuş annesi. Tabii gelebilir oğlum, niye soruyorsunuz böyle bir şey dedim. Eyvallah hocam, çok sevindim. Backstage'e de geliyormuş. Yani düşün, annesi çocuğun ne kadar arkasında, ne kadar destek oluyor. Evet ve mesaiyi bugün bitirdik. Saat şu an 11:29. Arkadaşlar bugün erken bitiriyorum çünkü yarın erken kalkacağım. Sonra yarışmacıların hafta içi planları yapılacak ve uzaktan eğitim öğrencilerinin yeni planları yapılacak ve haftaya post çalışmamız var. Türkiye Şampiyonası'na katılacak öğrenciler için onu planlayacağım. Backstage araç gereçleri, onları falan planlayacağım. Çok işimiz var. Videonun sonuna geldik. Bir günüm nasıl geçiyor vlog videosu bu şekilde arkadaşlar ve emin olun gerçekten bu şekilde <laughs> geçiyor. Uzun bir süredir bu şekilde geçiyor. Belki kampa gittiğim videoları vlog halinde çekip kanala yüklüyorum zaten, görüyorsunuzdur. Ama şu an işler çok şükür yoğun ve sabah ofis antrenmana istediğim saatte gidememek bazen canımı sıkıyor. Çünkü işten kaynaklı tamamlaman gereken programlardan sonra gidiyorum veya burada yapmak zorunda kalıyorum. Ofiste yapıyorum bazen sporu, antrenmanımı. Spor salonuna gidemiyorum. Onun haricinde rutinim bu ya. Çok da bir yere gittiğimiz yok. İşte bir tıraş olmaya gidiyorum arada falan. Rutinim böyle. Bunu her ay bir günüm nasıl geçiyor vlog videosu olarak yapılabilir. Sevdim bu bir günüm nasıl geçiyor vlog. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Kanala destek olup, abone olup, videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bu cümleyi de çok sevmiyorum söylemeyi ama kanalımız büyüyor. Yakında 100K olacağız. Şu an 60'lara falan yeni geldi kanal. Destekleriniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.